Ve bitmek bilmeyen erkek terörü. Bir kadın daha çocuklarının gözü önünde kocası tarafından katledildi. O cani üç evladının yanında tartıştığı karısını öldürdü. Çığlık seslerini duyan komşular polise haber verince acı gerçek ortaya çıktı.
Üç çocuğunun gözü önünde eşini boğarak öldürdü. O cani komşuların ihbarıyla yakalandı. Esenyurt'ta yaşayan Güler çifti bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Evde kavga çıktı. Saldırgan koca Sercan Güler eşinin boğazına yapıştı.
Dün buradalardı, bir sıkıntılar yoktu diyor.
Çocuklar yanı başlarındaydı. Çığlık seslerini duyan komşular polise haber verdi. Ekipler gelip o kapıya dayandığında otuz üç yaşındaki Sibel Güler hayatını kaybetmişti. Karısını boğarak öldüren saldırgan gözaltına alındı. Katledilen kadının yakını eve girmeye çalışırken güçlükle zapt edildi. Sibel Güler'in cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na, dehşetin tanığı üç çocuksa polislerce emniyete götürüldü. Kan donduran cinayete ilişkin inceleme sürüyor.